Herkese merhaba. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda sizlere rahatlama tekniklerinden bahsedeceğim. Hem çocuklar hem de yetişkinler bazı rahatlama tekniklerini kullanıyorlar. Çocuklarımız bunları doğal süreçte öğreniyorlar. Siz değerli aileleriyle birlikte ya da okuldaki öğretmenleriyle birlikte. Ama çocuklarımız bunu doğal süreçte öğrenirken bazen yetişkinlerin onlara destek vermesi gerekiyor. Bazı noktalarda onlara rahatlayabilecekleri teknikleri bir ipucu olarak göstermeleri çok faydalı oluyor. Peki çocuklarımız nasıl rahatlayabilirler? Rahatlamaları için ne yapmaları gerekir? Okul öncesinden başlayarak ilerleyen yaşlara doğru her çocuğun kendi yaşına ve gelişimine göre doğru rahatlama tekniğini uygulaması gerekir. Biz anne baba olarak ya da öğretmenler olarak bazı yöntemleri doğru buluyoruz, benimsiyoruz ama her çocuk bizim sunduğumuz yöntemi tercih etmeyebilir. Bu noktada her fırsatta olduğu gibi rahatlama tekniklerinde de çocuklarımıza seçenekler sunmamız gerekir. Şimdi ben rahatlama teknikleriyle ilgili sizlere 2 ya da 3 video çekmeyi planlıyorum. Bugün birinci teknikten bahsedeceğim. Birinci tekniğimiz derin derin nefes alma, karın nefesi dediğimiz çocuklarımız için oldukça güzel ve etkili bir yöntemdir. Karın nefesi alarak çocuklarımız hem sakinleşebilirler, hem duygularını kontrol edebilirler, hem de içinde bulundukları problem durumunu çok doğru bir şekilde çözümleyebilirler. Bazen çocuklarımızın duygularını kontrol etmesi ve yönetmesi için bu yöntemi öneriyoruz. Bazen de kendilerini mutlu ve rahat hissettiklerinde de daha fazla rahatlamaları ve daha huzurlu hissetmeleri için de karın nefesi almalarını tavsiye ediyoruz, öneriyoruz. Bugün birlikte karın nefesi alalım istiyorum. Diğer çekmeyi planladığım videolarda da farklı rahatlama tekniklerinden bahsedeceğim sizlere. Şimdi çocuklarımızın karın nefesi alabilmesi için öncelikle sağ ellerini karınlarına koymaları gerekir. Dik bir pozisyonda oturmalarında fayda var. Mutlaka dik bir pozisyonda otursunlar ve ayakları yere bassın. Kendilerini rahat hissedecekleri bir pozisyonda oturduktan sonra çok derin derin nefesler alıyoruz. Burnumuzdan alıp ağzımızdan verdiğimiz nefesimiz ne kadar yavaş ve ne kadar derin olursa vücutları da o kadar bedensel olarak rahatlamış olur. Birlikte bir başlayalım. Önce burnumuzdan derin bir nefes alıyoruz. Gördüğünüz gibi 3 saniye, en az 3 saniye, 2 ya da 3 saniye nefesimizi tuttuktan sonra çok yavaş bir şekilde geri veriyoruz. Bunu 2 kere daha yaptıktan sonra çocuklarımızın bedensel gevşemesi tamamlanmış olur. Bir kere daha yapalım birlikte. Önce bir derin bir nefes alıyoruz.
3'e kadar sayıyoruz, nefesimizi tutuyoruz. Sonra yavaş bir şekilde nefesimizi bırakıyoruz. Bu nefes alma yöntemini, karın nefesi yöntemi bir sakinleşme yöntemi olarak da bir rahatlama tekniği olarak da kullanılabilir. Çocuklarınızla bir problem yaşadığınızda, herhangi bir ısrar ya da bir inatçılık durumu söz konusu olduğunda çocuklarımız bazen ben merkezci olabiliyorlar ve yapmak istedikleri şeyi ısrarla size söyleyebiliyorlar. Böyle zamanlarda da ya da tatilde, yarı yıl tatilinde, ben de şu an kendi evimin bahçesindeyim ve rahatlamak için bahçeme çıktım. Benim gibi rahatlamak istediklerinde, istediğiniz her türlü zamanda önce karın nefesi almayı önerebilirsiniz. Sonrasında yapacağınız sohbetler, konuşmalar ve problem çözümleri hem daha sağlıklı olacaktır hem de onlar şimdi ve burada kalmış olacaklar. Çünkü nefes aldığımızda burnumuzdan derin bir nefes alıyoruz ve ağzımızdan veriyoruz. Eğer dışarıdaysak mis gibi temiz havayı içimize çekiyoruz. Yemyeşil çiçekleri, ağaçları gözlemliyoruz. Aynı anda ikiden fazla duyumuz harekete geçiyor ve bu yüzden de gelecek kaygılarından uzaklaşıp geçmişteki sıkıntılarımızı unutup birkaç saniyeliğine bile olsa şimdi ve burada kalmış oluyoruz. Çocuklarımızın şimdiki zamanda karın nefesi alarak sakinleşmeyi öğrenmeleri çok önemli. Aynı anda hem bedensel gevşemeyi sağlıyor bu şekilde hem de bedensel gevşemeyle birlikte psikolojik olarak da iyi olma halleri, psikolojik sağlamlık dediğimiz iyi olma halleri oldukça artmış oluyor doğal süreçte. Birinci rahatlama yöntemimiz karın nefes. Çocuklarınıza bunu önerebilirsiniz. Sizler de çocuklarınızla birlikte bahçenizde, balkonlarınızda, mümkün olduğunca doğal ve açık alanlarda yapmanız çok daha iyi olacaktır. Karın nefesi alarak rahatlayabilirsiniz. Bir sonraki videoda ikinci rahatlama tekniğimizden bahsedeceğiz. Bu da size sürpriz olsun, şimdi ne olduğunu söylemeyelim. Şimdiden beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize mutlu ve sağlıklı günler diliyorum.